İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Aa, babyduck geldi. Şimdi ona güzel pusu kuralım. Bekle şimdi sen. Şöyle bombaları iyice atalım, onu toz duman edelim, bekleyin. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Nasıl patlamadın? Ne? Patlamıyor. <laughs> Nerede bu? Arabada da yok. Gel buraya. Gel buraya. Babyduck. <gasps> Babyduck yok. Neredesin? Arkaya bakalım. Allah! Nereye gitti bu? Otlarda da yok. Haydi ben kaçıyorum. Tuzağa düşürüldük. Topuk topuk. Kaç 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 kaç. <gasps>